Nasıl bir şey bu ya? Hakikaten değişik bir şey gerçekten. Yazılı değil abla. Nokta nokta böyle. Uzaylılar dünyayı iniyor.
Çok aksantrik olurdu.
Hakikaten ha. Aa, nereye gitti? Hakikaten yok ha.
Anne bu ne? Yıldız değildi. Taş. Kayan yıldız diye bir şey yoktur. Kayaktır.
Ama arkasından bir şeyler düşüyor, değil mi?
Evet.
Değişik bir şey ya. Gidiyor. Hareket ediyor. Bu uydulardan bir şey mi acaba? Uydu tarzı bir şey mi ki?
Aga bu ne? Ha bu şey. Elon Musk'ın yıldızları değil mi bu? Harbi diyorum sana ha. Şşş.